Merhaba sevgili dostlar. Hepinize canı gönülden Hak Muhammed Ali sevgisiyle aşkı niyazlar ederim. Tabii ki bilgiler sunmak, Hakk'ın varlığını ve birliğini anlatmak insanlara ve insanların eksikliği olan ya da ihtiyacı olan şeyleri insanlara, evet işte bu da var aslında, siz bunu biliyorsunuz ama bunun da farkında olmalısınız diye güzel bilgilere değiniyoruz aslında biz önderler olarak. Her insan yaratılış itibariyle aslında zayıf da bir varlıktır. Yani Allah yaratıcı insanı ne kadar kuvvetli ve kudretli, en üstün seviyede ve en üstün aşamada yaratmış olduğu gibi bununla paralel olarak da insanın da tabii ki zayıf yönleri de vardır yani. Ve bu yönleri yenmesi işte neyle oluyor? Akılla oluyor, iradeyle oluyor, bilgi alışverişiyle oluyor ya da haktan bir güç ya da haktan bir şey beklemek, bir istekte bulunmak gibi şeylerle bunu insan tamamlıyor aslında. Her insanın zayıf yönü olduğunu söylemiştik mesela bir zorlukla başa baş kaldığında ben bunda ne yapabilirim acaba diye dendiğinde, ben bunu bu işten, bu karanlıktan ya da bu zor durumdan hangi ihtimalle kurtulabilirim diye insanların böyle bir hep bir arayışı vardır. Ve bu arayış da bazen şu arkadaşım yanımda olsa bana yardımcı olurdu denilirdi. Ya da babam yanımda olsaydı, ya da işte eşim yanımda olsaydı, ya da kardeşim yanımda olsaydı benim başıma bu iş gelmezdi ya da ben bu işten kurtulurdum dediği gibi bir de Allah'ın eli olan, Allah'ın gücü olan, Allah'ın iradesi altında, Allah'ın bir kuvveti olan halk dilinde, toplum dilinde süre gelen bir isim vardır. Yani insanların çağırdığında, çok zora düştüğünde, çıkmaz işlere girdiğinde insanların çağırdığı bir kapı vardır ki bu kapı Hızır kapısıdır. Ve halk dilinde Hızır hemen çağırdığında yetişen, seni o güç durumdan hemen alıkoyan, seni o kurtaran, işte Hızır gibi yetiştin, işte Hızır nerede, işte Hızır gibi geldin gibi manalar ve anlatılar toplumda halk diline, halkın yüreğine yerleşmiş kavramlardır. Evet, bütün insanlık bunu kendisine şiar edinmiştir. Aslında insanlığın ilk başta da söylemiş olduğumuz gibi zayıflıkları, eksiklikleri vardır. İnsan yapı itibariyle acelecidir yani. Bir aceleci bir yapısı vardır insanın. Eksikliği vardır mesela, egosuna yenilmek gibi, nefsine yenilmesi gibi, şehvetine yenilmesi gibi ümitsizliğe düşer insan mesela. Bunlar hepimiz yaşıyoruz. İşte bu gibi durumlarda insana bir güç gerekiyor. Yani Allah tarafından verilen bir kudret gerekiyor ki Bunun bir ismi de Hızır olarak biliniyor insanlarda. Dara ve zora düştüğünde insanlar böyle bir gereksinim ya da hemen kafasını böyle sağa sola çevirir değil mi? Acaba bir gelen var mı? Beni kurtaracak olan var mı? Ya da yokuş yola bir saptığınızda yükünüz de fazlaysa aşağıdan hep bir araba gelir mi acaba? Beni birisi işte bu zor halimden kurtarır mı acaba diye insanın hep böyle bir şeyi vardır, eksikliği vardır. Evet, tabii ki bu bir yere dayanmalı yani. Bunu insan Hızır denildiği zaman bu Hızır kavramı nereden çıktı mesela, nasıl oldu diye söyleyecek olursak, tabii ki bizim kaynağımız Allah'ın kanunu ve kurallardır. Biz eğer bir anlatacaksak, bir durumdan bahsedecek olursak bizim kaynağımız Allah ve Allah'ın bize göndermiş olduğu kitaplar ya da peygamberler olması gerekiyor. Onun haricinde söylenilen sözlerin belki gerçekliliği olabilir ama asıl şeyi olamaz, mesela mühürü olamaz. İşte bu mühür Hakk'ın göndermiş olduğu kitaplar ve peygamberlerdir mesela. Peygamberlik bittikten sonra da Hak Muhammed Ali yoluna talip olan bütün insanlar kendilerine imam olarak da Ehli Beyt'i kendilerine adapte etmişlerdir. Yani ona bağlanmışlardır. Ki şimdi insanlar da Hızır'ı kendilerine böyle kavram yaptıkları için bu kaynağı da Kur'an'dan almak isterler tabii ki. Yüce Yaradan bütün peygamberlerini yaratmıştır ama peygamberlerini de sürekli uyarmıştır. Sürekli onlara işte sakın doğruluktan şaşma, sakın onların paraları, malı, mülkü var diye sakın onlara yaklaşma, az daha onlar seni kandıracaktı diye hep peygambere, Allah'ın peygamberi hep bir uyarıları vardır ki bunu yaşayanlardan birisi ise Musa Aleyhisselam'dır mesela. Musa Aleyhisselam bir eksikliğe, bir bilgi eksikliğine, bilgi ihtiyacına düştüğünde Allah onu bir bilge kişiye yönlendiriyor mesela. Bunu Kehf suresine açıp baktığımızda 60. ve 80. ayetlerin arasını okuduğumuzda burada Musa peygamberimizin bir bilge kişiyle yapmış olduğu bir diyalog vardır mesela, yaşamış olduğu bir kıssa vardır. O kıssa insana olmadan olacağı bilen, her an her yerde olabilen, annenin karnındaki o canın olduğu, o cenin yerleştiği, onun büyüdüğü, yerleştiği ve ne zaman kimin öleceği, ne zaman kimin doğacağı, Doğusu, batısı, bütün her yönlerde olup biteni, hatta havada, denizde, denizin içindekilerini bile, bütün her şeyi bilebilen, annenin memesinin içinde, hani ağzını dayayıp da oradan sütünü emen çocuğunu bile bilebilecek bir hak var ki o da yüce yaratan olduğunu aslında burada belli diyor işte. Bu Musa ile bilge kişi arasındaki kıssada da orada insanlara zalim olmamalı insan, işte felaketler getirecek durumlardan kaçınılmalı, insanlara, topluma, halka kötülükte bulunmamalı, kimsenin malına gasp ederek zorla çökülmemeli. De Allah bütün her kıssasında insanlara temel sosyal çok güzel mesajlar veriyor mesela. Bunu Hızır'ın üzerinden veriyor işte. Hızır anlatısıyla orada Musa Aleyhisselam'ın zora düştüğü, bir konu hakkında ya da konular hakkında bir çıkış yol bulamadığı, ona iki denizin birleştiği yer denilen yerde bilge kişiyle buluşacağım demesi. Aslında deniz kavramının açıklamasına baktığımızda deniz çok geniş, çok geniş bilgili, mesela derya, deniz gibi insan, deniz gibi, okyanuslar gibi bilgisi var deniliyor ya, işte orada iki denizin birleştiği yer, iki bilgi kişinin, iki bilgili kişinin birleştiği yer anlamında. Bizim de işte şöyle baktığımızda sevgili dostlar, bilgiye, ilime gerçekten çok ihtiyacımızın olduğu, yaşamış olduğumuz coğrafyada danışarak iş yapmanın, şurayla iş yapmanın ve bütün toplumsal zorluklarda insanların sağduyulu olması gerektiğini, hakla iç içe olmamız gerektiğini, bu bizim bir insani görev, bize görev olarak verildiğini biz burada çok açık ve net görüyoruz mesela. Denizde bir korsanlar tarafından gemisi delinen, gemisi zedelenen bir şeyi görüyoruz. Bir anne babanın zalim bir çocuğu olduğunu görüyoruz o Kehf suresinde. Bir işte annenin babanın evlatlarına bıraktığı mirası, onu da o duvarın yıkılmasını önlemesini orada görüyoruz. Her bu müdahale etmesinde de sizin işte sen bu yükü taşıyamazsın, sen bunu kavrayamazsın diye orada bir anlatı geçiyor bu anlatıda. Tabii ki şimdi bu anlatıdan ziyade aslında orada açık anlatılmak istenen şey çok net belli. İnsanlara çok güzel mesajlar veriliyor. Kimsenin Helaline, kimsenin ki sana ait olmayan bir şeye gözünü uzatma, elini uzatma, dilini uzatma gibi sözler veriliyor aslında. Gerekli olan bilgiyi gerekli zamanda çıkar deniliyor. Ve aynı zamanda bu Hızır olayı da bir de tabii ki Hazreti Fatıma anamızın o güzel çocukları, yani İmam Hasan'la İmam Hüseyin'in hastalanması. Bunu Muhammed Peygamberimiz mescitte orada konuşma yaparken Hasan'la Hüseyin'i göremiyor, onların gelmediklerini öğreniyor. Oradan çocukları merak ettiği için Fatıma anamızın evine gidiyor. Orada da çocukların ateşlendiğini, hasta olduğunu öğreniyor. Onlara oruç tutmasını, nezir adamasını, yani bir adak adamasını söylüyor. Fatıma anamızla Hazreti Ali pirimiz de orucu tutuyorlar. Her orucu açmalarında fakir, yetim ve oraya bir esir geliyor. O tam oruçlarını açacakları zaman bunlara pay ediyorlar. İşte İnsan Suresinin 7 ve 10. ayetlerine kalan o da olan bölümde de hak, işte dedik ya, işte bir kaynağın olmalı. O kaynağı burada açıklamalısın bir konu anlattığında. İşte bu konunun da kaynağı İnsan Suresinde. Onlar kendi ihtiyaçları olduğu halde kendi yiyeceklerini yetime, yoksula ve esire verirler diye. Hem de bunu Allah'ın razılığını ve rızalığını kazanmak için yaparlar. Ayeti bunu çok net görüyoruz. İşte burada da aslında bunun peşinden de bu oruçlarını açacakları zaman yemeklerini bu kişilerle paylaşmaları ve bundan sonraki de mesela iki kişiyi, kavga yapan kişiyi Hazreti Ali'nin sokakta görmesi ve Hazreti Fatma anamızın ona ekmek alması için verdiği parayı o kişilerin barışması için verdiğini ve Allah tarafından melekleri tarafından bir deve gönderip o deveyi Hazreti Ali'ye Hazreti Ali Efendimiz'e satması ve Hazreti Ali'nin de tekrar o deveyi satması ve oradaki o iki kişinin barışmasını sağlamış olduğu o parayı o deveyi alıp sattığında kazandığını, yani Allah tarafından gönderildiğini burada bir anlatı olarak görüyoruz. Tabii ki bu kıssalar insanlara hep mesaj verir. Bugünümüze kadar anlatıla gelen sözlerdir bunlar. Bunların temel amacı aslında bize çok güzel mesaj veriyor. Diyor ki siz Muhammed Peygamberimizin dediği gibi siz kendi nefsiniz için istediklerinizi, en güzel istediklerinizi akrabalarınız ve sevdikleriniz için paylaşmadıkça asla mümin olamazsınız diyor ya Muhammed Peygamberimiz. İşte bunu biz burada çok net görebiliyoruz. Siz de vermeyle, paylaşmayla Hızır olabilirsiniz, herkese yaklaşabilirsiniz.
Onları sevindirebilirsiniz. Hem de en sevdiğiniz şeyle sevindirmelisiniz. Yani arta gelen şeylerle değil de en sevdiğiniz maldan vermedikçe, paylaşmadıkça asla mutluluğa eremezsiniz diyen bir peygamberi görüyoruz mesela. Hayatınızda barıştırıcı olun diyor. Aslında Hızır anlatısında bunları çok önemli bir yere koymamız gerekiyor. Hızır işte bizim carımıza yetişsin. Evet, bunlar çok güzel bir şey ama peki biz hiçbir yere yetişebildik mi? Biz insan olarak birine faydalı olabildik mi? Birinin elini tutabildik mi? Mesela iki kişiyi barıştırabildik mi mesela? İki kavga eden. Ama bizler ne yapıyoruz? Habire dedikodu ederek, fitne, fesat, kibir getirerek insanları işte birbiriyle tartışmalı, insanların işlerini bozucu. Hala bu işlere el atıyoruz. İnsanlık tarihi hep bu işlerden zarar görmüştür. Halbuki insan en üstün derecede yaratılmış bir değerdir. Allah'ın kudretidir. Onun için son olarak aslında Hızır denildiğinde eğer siz Hızır lafını duyduysanız iki küskün aile varsa gidin onu barıştırın. Eğer bir fakir, bir öğrenci varsa, okuyamıyorsa, maddi sıkıntı çekiyorsa gidin onun o eksiğini giderin. İşte Hızır'ın o zaman gerçekliğini yaşamış olursunuz. İşte bir yaraya merhem olmuş olursunuz. Hızır gerçekten gönülleri hoş eden hal ve davranışlardır. Aslında kişi kendi özüne baktığında kendi Hızır'ını kendisi ne kadar, hangi derecede bulduğunu çok iyi anlatıyor. Kendi dostudur aslında Hızır insana, kendisidir. Bir yere koşmak, bir yerlerle haşır neşir olmak, sevmek dünyanın en güzel şeyi olsa gerektir sevgili dostlar. Hızır denildiği zaman paylaşmayı, yardımlaşmayı, destekleşmeyi en üst seviyeye çıkarmanın bir gereği olarak bilmemiz bence çok iyi gereklidir. Bizler hem Allah'ın razılığını ve rızalığını kazanmak için hem de Ehli Beyt'in aşkına, o 12 imamların aşkına Hızır orucu tutar ve Hızır'ın da gerekliliğini yaparız. Bunu sadece ve sadece bizleri kendi kuvvetinden ve kudretinden yaratan Allah'ın razılığını ve rızalığını gözeterek yapmamız gerekiyor. Menfaat uğruna değil, çıkar uğruna değil ya da cennet düşüncesi için de değil. Yapacağınız her işi razılık ve rızalık üzerine aslında yapmamız gerekiyor. Hızır da bize bunu çağrıştırıyor sevgili dostlar. Her ayın, her senenin Şubat ayı Bazı yörelerde 8, 9, 10'unda, bazı yörelerde 13, 14, 15 Şubat'ta Hızır orucu tutulur. Önemli olan niyettir sevgili dostlar. Tarihler, günler gelip geçicidir ama yaptığınız işler, yaptığınız güzel niyetler, gerçekten iman ederek yapmış olduğunuz ameller sizi kurtaracak olandır. Bence azığınıza güzel olanı, iyiyi, sevgiyi, dostluğu paylaşmayı, karın doyurmayı, insanlara sevgi aşılamayı koyarsanız sizi kurtaracak olan inanın ki o heybenizin güzelliğidir sevgili dostlar. Ahirete gittiğinizde o ahiretteki o azığınız meydana serilecektir ve aç amelini, defterini oku, kendi yazmış olduğun kitabı denilecektir. Orada bütün yaptığınız, yapmadığınız her işler sergilenecek ve tabii ki oradaki sınavınızın sonucunu orada alacaksınız ama bizler tabii ki burada helalleşip, burada razılık, rızalık gösterip bu dünyada her işimizi yapıp güzelliğe çevirip ahirete öyle gitmeye yeğenleriz. Umuyorum ki Hızır herkesin gönlünde sevgi zirvesini erdirir. Yardımlaşmayı, paylaşmayı, insanlarla bir olmayı gerektirir sevgili dostlar. Hızır denildiği zaman bu kısacık zamanda bu anlatı anlaşılabilir olur inşallah niyetiyle her sene yapmış olduğumuz Hızır cemleri, verilen Hızır lokmaları, verilen niyetler, edilen dualar hak katında kabul ve makbul olması niyetiyle hepinizi Hak Muhammed Ali sevgisiyle aşkı niyaz ederim sevgili dostlar. Eyvallah.